Varol Başkanım! Türkiye seninle gurur duyuyor. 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 Türkiye seninle gurur
Yol verin abi, yol verin. Fazla şey yapmayın.
FETÖ'nün bizleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün bizleri yıldıramaz bizleri. FETÖ'nün bizleri yıldıramaz bizleri. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ayrılmıyoruz.
Ölüm var. Çevrenizde arayın. Yarın sabaha kadar şuralar tıklım tıklım olacak. Tamam, bu şekilde olsun.
Varol Başkanım! Türkiye seninle gurur duyuyor. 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 Türkiye seninle gurur duyuyor.
Yol verin abi, yol verin. Fazla şey yapmayın.
Rabbim, Mevlam bu millete diz çöktürmesin. Gerek Urfa'da, gerek Türkiye'nin değişik yerlerinde milletin bu gösterdiği duruş düşmana korku, dosta güven vermiştir. Geceden bu yana burada bulunan siz çok değerli hemşehrilerimiz, gerek burada, gerek Rabia Meydanı'nda, gerek valiliğin önünde, gerek Tugay'ın önünde hakikaten bir destan yazdınız. Ve bu destan sonucunda inşallah Urfa'da kazasız belasız büyük bir bela inşallah atlatılıyor. Şu anda çevremizi arayalım, yakınlarımızı arayalım, buraya davet edelim ve liderimiz, önderimiz Recep Tayyip Erdoğan ne zaman artık normala dönebilirsiniz, eve dönebilirsiniz derse o zaman dönelim. O demeyene kadar biz burada durmaya devam edeceğiz inşallah.